Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi balkonumda yetiştirdiğim marul ve soğanlardan kısır tarifini paylaşacağım. Taze taze marullardan. Evet arkadaşlar, bir buçuk kase kısırlık bulgurumuzu tenceremize alalım. Kaynamış suyu üzerine gezdirip şöyle bir karıştıralım. Tenceremizin üzerini kapatıp bulgurlarımızın şişmesini bekleyelim. Kısırımızın malzemeleri için marul, ben marulun yanında biraz da mor marul topladım. Yeşil soğanımız var, domatesimiz, salatalık ve maydanozumuz var. İsterseniz malzemelerimizi doğramaya geçelim. Şöyle marullarımızı ince ince doğrayalım. Yeşil soğanımızı da ince ince kıyalım. Domatesimizi de küçük küçük küp şeklinde doğrayalım. Salatalığı da küçük küçük doğrayalım. Ben kabuklarını soydum. İsterseniz soymayabilirsiniz de kabuklarını. Şişen bulgurumuzu kabımıza alalım.
İçerisine bir yemek kaşığı biber, bir yemek kaşığı domates salçası ilave edelim. iki diş sarımsak. Ben isot kullandım. İstediğiniz biberi kullanabilirsiniz. Acısı tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Biraz tuz ilave edelim. Hepsini şöyle bir karıştıralım. Ben elimle yoğuracağım. Şimdi sıvı yağını ilave edelim arkadaşlar. Yağ da tamamen size kalmış. Kendi damak zevkinize göre yağını azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. Şöyle tekrar yağıyla da beraber bir karıştıralım. Doğradığımız bütün malzemeleri de içerisine ilave edip tekrar karıştıralım. Yarım limon suyunu da ilave edip tekrar hepsini şöyle bir karıştıralım. Kısırımızı servis tabağımıza alalım.
Evet arkadaşlar, kısırımız hazır. Bol malzemeli kısır tarifimi umarım beğenirsiniz. Şöyle bakın arkadaşlar. Harika bir salata tarifi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.